Kivi.
Kivi doğru cevap. Evet.
Köklü.
Köklü doğru cevap.
Elden ele.
Elden ele doğru cevap.
Geri dönmek.
Geri dönmek doğru cevap. Hanımlar beyler, hafta finalinde 3. yarışmacımız Semahan Hanım burada. Tekrar merhaba.
Merhaba.
Sizde ne var ne yok?
Aynı.
Aynı, hiçbir şey de değişmedi.
Yani çok değişmedi.
Bugün peki iddialı mısınız?
Ya iddialı değilim ama umutluyum.
Umutlusunuz.
Evet, biraz farklı bir kelime olsun dedim.
Güzel oldu açıkçası.
Aha.
Fena da değil yani. 8000 puan geçilebilir de bir puan.
İnşallah.
Neden olmasın?
Hı hı.
Vakit kaybetmeden yapıştıralım mı?
Evet, aynı.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. O kadar, o denli anlamlarına gelen bir sözcük.
Gibi falan.
Değil.
Bir harf alayım.
Harf verdik. N.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. C.
Anca.
Değil.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık.
Onca.
Onca doğru cevap. Dört harfli ikinci kelimemizin sorusunu göreceğiz şimdi, bakalım. Orta boyutta anlamında bir sıfat.
Harf alayım.
Harf aldık. D.
Midi.
Evet, midi doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var, bakalım. Ulvi bir şahsiyetin ziyaret edilen mezar yapısı.
Lahit.
Değil.
Harf alayım.
Tabii.
Türbe.
Türbe doğru cevap. Yine tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Yine beş harfli, bakalım. İnsan vücudunun en uzun kemiği.
Harf alayım.
Harf verdik. Y.
Uyluk.
Uyluk doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var yine. Bakalım. Saygı ve hürmetin yarattığı değer.
Harf alayım.
Harf verdik. T.
İtibar.
İtibar doğru cevap. Altı harflilerdeyiz hala. Arapça kökenli bir sözcük istiyoruz Semahan Hanım'dan. Bir dinin görüş, yorum ve anlayış ayrılıkları sebebiyle ortaya çıkan kollarından her biri.
Mezhep.
Mezhep doğru cevap.
7 harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir ünlem soruyoruz. İkinci tekil şahsa yönelik bir emir sözü. Gelsin bakalım. Teklifsiz konuşmada beni dinle anlamında kullanılan bir seslenme ve gözdağı sözü.
Buraya bak.
Gibi bir şey. İkinci kelime doğru.
Bana bak.
Bana bak doğru cevap. Tam ortasındayız efendim yarışmanın. 3000 puanımız ve 2 dakika 33 saniye süremiz var.
Hı hı.
Fena görünmüyor.
Evet.
Değil mi? O zaman devam edelim. 7 harfli ikinci kelimemizin sorusu gelecek. Batı kökenli bir sözcükmüş yine. Gelsin bakalım soru. Mucidi bir Alman olan ve halk ağzında gırnata da denilen enstrüman.
Harf alayım.
Harf aldık.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık.
Klarnet.
Klarnet doğru cevap. 8 harflilerdeyiz. Bakalım tek kelime bir cevap. Buyursunlar. Okşayarak koklanan bir bitki.
Harf alayım.
Harf verelim.
Harf alayım.
Harf alalım.
Fesleğen.
Fesleğen doğru cevap. Yine 8 harfli mastarla bitiyor bu sefer cevabımız, bakalım. Teklifsiz konuşmada yemekten alınan tadı, keyfi ve sağlığını düşünmeden yemek yemek.
Tıka basa.
Gibi tek kelime.
Tıkanırcasına.
Mastarla bitiyor.
Tıkanmak.
Değil.
Tıkınmak.
Tıkınmak doğru cevap. 9 harflilerdeyiz. Birleşik bir kelime soruyoruz. Bakalım nasıl soruyoruz. Kavun içiyle pembe arası bir renk.
Yavru ağzı.
Yavru ağzı doğru cevap. Yine 9 harflilerdeyiz. Yapım eki almış bir sıfat soruyoruz şimdi de. Soralım. Canlı, hayat dolu, yerinde duramayan anlamlarında kullanılan bir söz.
Kıpır kıpır.
Değil. Daha basit düşünün. Çok daha basit.
Hareketli.
Evet.
Hareketli.
Hareketli doğru cevap. 10 harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var bakalım. Uygun olmayan gereçlerle özensiz olarak yapılmış anlamında bir tabir.
Yalap şap.
Değil.
Bir harf alayım.
Aldık.
Çala kalem değil de bir harf daha alayım.
Değil. Bir harf daha aldık.
Derme çatma.
Derme çatma doğru cevap. 10 harfli son sorumuz efendim. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Yapıştıralım soruyu. Bir kelime, cümle, metin veya sözü yazıya geçirirken yapılan yanlışlık.
Yazım hatası.
Değil.
Harf hatası.
Değil.
İmla hatası.
İmla hatası doğru cevap.
Evet Semahan Hanım 8500 puan.
Evet.
Atabey'i paketlediniz hayırlısıyla.
Evet.
8500 puan çok iyi bir puan ama hala geçilebilir bir puan.
Evet.
Bakalım İlker Bey ne yapacak? Şimdi ayaklarınıza sağlık.
Bakalım. Teşekkür ederim.
Hanımlar beyler Semahan Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve İlker Bey geliyor.